Zalim Hükümdar ve Sare Validemiz. Ebû Hureyre radıyallahu anh Peygamber aleyhisselâmın şöyle buyurduğunu anlatıyor. İbrahim aleyhisselâm üç yerden başka yalan söylememiştir ki bunlardan ikisi Allah rızası hakkındadır. Bunlardan biri ben hastayım. İkincisi de hayır, bilakis bu işi o putların büyük olanı yapmıştır demesidir. Üçüncüsü ise zevcesi Sare ile beraber zalim bir hükümdarın memleketine gelmişti. Sare zamanının en güzel kadınlarından biriydi. İbrahim aleyhisselâm Sare'ye dedi ki, bu zalim hükümdar senin benim zevcem olduğunu anlarsa seni benden zorla alır. Bu bakımdan bu adam sana benim neyim olduğunu sorduğu zaman benim kız kardeşim olduğunu söylersin. Çünkü nasıl olsa dinde kardeşiz. Zira memlekette ikimizden başka Müslüman görmüyorum. Bu zalim hükümdarın memleketine girdikleri zaman hükümdarın adamlarından bir kısmı Sare'yi gördü ve zalim hükümdara gelerek senin memleketine ancak sana layık güzel bir kadın geldi diye haber verdiler. Hükümdar da onu huzuruna getirmesi için adam gönderdi. Sare'yi hükümdarın huzuruna getirdiler. Bu sırada İbrahim aleyhisselâm hemen namaza durdu. Sare hükümdarın huzuruna girdiği vakit hükümdar ona hemen elini uzatmaktan kendini alamadı. Fakat bunu yapar yapmaz da derhal elini felç geldi. Bunun üzerine korkuya kapılan zalim hükümdar Sare'ye Allah'a dua et de elim bu durumdan kurtulsun, sana bir zarar vermeyeceğim dedi. Sare dua etti ve hükümdarın eli felçten kurtuldu. Fakat yine Sare'ye el uzatmak istedi. Bu defa da zalim hükümdarın eli öncekinden daha ağır bir şekilde felce tutuldu. Yine Sare'ye elinin kurtulması için duada bulunmasını istedi. Sare dua etti. Eli felçten kurtulunca da tekrar üçüncü defa olmak üzere Sare'ye el uzattı. Bu defa eli evvelkinden daha şiddetli bir şekilde felce uğradı. Son olarak Sare'ye, Allah aşkına elimin kurtulması için Allah'a dua et. Sana hiçbir zararım dokunmayacak dedi. Sare dua etti ve zalim hükümdarın eli iyileşti. Hükümdar daha sonra Sare'yi kendisine getiren adamı huzuruna çağırttı ve sen bana insan değil bir şeytan getirmişsin. Onu memleketimin dışına çıkar ve hizmetçi olmak üzere de Hacer'i kendisine ver diye emirde bulundu. Bunun üzerine Sare zalim hükümdarın yanından çıkıp yürümeye başladı. İbrahim aleyhisselâm zevcesi Sare'yi görünce ne oldu diye sordu. Sare de hayır, İnşallah Allah günahkarın elini tuttu ve bize bir hizmetçi verdirdi dedi. Ebû Hureyre radıyallahu anh bunu anlattıktan sonra şöyle der. Ey gök suyu oğulları! İşte sizin ananız bu kadındır.